Gelmiş geçmiş en iyi bedava hile budur arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim ki rahatla anlayın arkadaşlar. Bakın yaklaşık elli metre mesafe var, sadece ateş edeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmadım. Ne sprey attım ne bir şey. Yanına ateş ettim ve karakter öldü. Evet, şimdi tekrar gösteriyorum abi. beş elli altımızı bulduk. Bak abi hiçbir şekilde sprey atmıyorum. Direkt kafaya kayıyor eğim. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Herkese merhabalar arkadaşlar. Vezir Bey kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün uzun zamandır merak ettiğiniz bir şey var. Hemen E S C'ye basıyoruz arkadaşlar. Burada nişan yardımı diye bir şey var. Burada kapat ve etkinleştir tuşu var. Bu ne işe yarıyor? Bu emülatörde hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Ama mobilde gelmiş geçmiş en iyi bedava hile budur arkadaşlar. Nişan yardımı. Mobilde neden uzaklara altı x'e sprey atabiliyorlar da emülatörde neden sprey atamıyorlar? altı x sprey emülatörde neden işe yaramıyor? Emülatörde neden daha az adam vuruyorlar? Mobilde neden bütün mermiler attığınız gibi adamın üzerine gidiyor gibi bütün soruların cevapları bu videoda arkadaşlar. Şimdi bir tane hesabımı mobilden şu anda soktum arkadaşlar oyuna. Bir tane de emülatör karakterimi soktum. Sıra sıra sizlere aimbot'un nasıl işe yaradığını göstereceğim arkadaşlar. Karakterlerimiz şu anda oyunda T D M modunda, ayrıyeten de normal oyunda Sanhok'ta ve Erangel'de bir tane haritada uzun mesafeye nasıl rahat sprey atabileceğinizi sizlere göstereceğim. Bunu aimbot'un nasıl işe yaradığını ve mantığından bahsedeceğim ki siz de bu hile gibi taktikleri oyunda kullanın arkadaşlar. Şimdi şimdi şuraya duvarın arkasına arkadaşlarımız geçsin. Bir tanesi buradan geçsin. Şimdi buraya bir oyuncumuz geçti arkadaşlar. Şu anda hiçbir şey yapmayacağım. Bakın şu anda duvarın arkasında kendisi. Sadece ateş etme tuşuna basacağım. Hatta arkadaşlar şu anda mouse'u burada tutuyorum ve sprey atmayacağım. Sadece ateş edeceğim. Bakın duvarın arkasında bir tane oyuncumuz var gördüğünüz gibi. Elimde de mouse var. Sadece ateş edeceğim arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Bakın. Yavaş yavaş gidiyor. Gördünüz mü? Bak şimdi bir daha ateş edeyim şuradan. Şöyle birazcık ateş edeyim. Bakın keleş direkt sapıtıyor. Bakın. Keleş yukarı direkt sapıtıyor. Bak şu anda etkinleşti. Kapatayım abi. Bakın arkadaşlar. Dürbünü aç kapa. Yine aynı sapıtıyor silah. Şu anda mermi bitti. Şuradan bir mermi alalım hemen. yedi altmış silah değişimi yapalım. Evet, şurada mermimizi aldık. Şimdi arkadaşlar tekrar gösteriyorum olayı size. Birazcık kafanız karışmış olabilir. Her türlü burada ateş ettiğiniz zaman bakın. Şöyle bir yukarıdan da göstereyim mouse'u. Bakın ateş ediyoruz. Yukarıya doğru sprey kalkıyor arkadaşlar. Hiçbir işe yaramıyor. Burada çok az bir etkisi var. Kafaya sadece birazcık kaydırıyor. Yani bak etkinleştireyim, zaten anlayacaksınız olayı. Bakın ateş ediyorum şu anda. Kafaya geldiği zaman birazcık kalıyor, sonra yukarıya atıyor. Yani yine yukarıya atıyor eğimi. Ee, otomatik olarak sizin üzerinize ateş etmiyor. Şimdi emülatörde diğer farklardan bir tanesini daha göstereceğim. Şimdi, Şimdi emülatör olayını anlattım. Emülatörde çok fazla emülatör kullanıcısı yok. Onun için mobilden anlatmaya devam edeceğim. Şimdi mobil kayıda geçiyoruz ve ben mobil cihaza geçiyorum arkadaşlar hemen. Arkadaşlar geçen videoda bahsettiğim bedava Royal Pass nasıl alınır, U C alınır videosunun onayı geldi gibi bu videoya çok sağlam bir like atmanız gerekiyor ki o videoyu çekeyim. beş bin like bence yeterlidir. Yorum atın, like atın, videoyu paylaşın arkadaşlar. Bir sonraki videoda bedava Royal Pass nasıl alınır sizlerle olacak arkadaşlar. Çok kolay yöntemle. Yaklaşık böyle bir iki hafta kasarak bedava Royal Pass'lerinizi alabileceksiniz. Bu arada arkadaşlar kanala da abone olmayı unutmayın ki ne kadar istediğinizi belli edeyim. Hemen aşağıdan like butonuna basarsanız beni çok memnun edersiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi geçtik mobile. Gördüğünüz gibi elimde mobil var. Şimdi mobilden şöyle bir gidelim abi. Elimizde yine keleş var. Aynı silahı kullanacağız. Şu anda e, ekran biraz çamurlanıyor olabilir arkadaşlar ama dediğim gibi bu gameplay videosu değil. Sadece size olayın mantığını anlatacağım. Şimdi karakterimiz yine duvarın arkasında ve şuradan ben Kore hesabı olduğu için oyun birazcık İngilizce arkadaşlar. Şuradan gördüğünüz gibi aim assist enable, yani etkin, disable dediğiniz zaman da kapalı oluyor. Şu anda enable açık arkadaşlar. Şimdi aimbot ne işe yarıyor? Bunu hemencik size gösteriyorum. Birçok oyuncu bundan deli oluyor. Mesela çoğu oyuncu, mobil oyuncusu diyor ki yok mobilde aimbot yok, yok işte siz insanları kaldırıyorsunuz. Biz bileğimizle sprey atıyoruz. Tamam, çok güzel sprey atan insanlar var ama arkadaşlar mobil kendi kendine zaten sprey atıyor sizin. Şimdi arkadaşlar şuradan bu şekilde de göstermek istiyorum ben. Çoğu arkadaş inanmayacaktır. Benim ateş etme tuşum şurada yukarıda arkadaşlar. Şu anda da duvarın arkasında bir tane arkadaşımız var. Bakın hiç sprey atmadan sadece ateş ediyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi silah kafaya geldiği zaman otomatik olarak yukarıya kalkmıyor. Yani direkt aim bozul bozulmuyor arkadaşlar. Bakın tekrar nişan alayım. Şöyle yerden nişan alalım. Ayağından ateş aldık. Nişan aldık. Şimdi tekrar ateş etme tuşuna basacağım. Başka hiçbir şey yapmayacağım arkadaşlar. Şuradan görüyorsunuz diye umuyorum. Bakın sadece ateş etme tuşuna basıyorum ve gördüğünüz gibi sprey kafaya geldiği zaman otomatik olarak yukarıya kalkmıyor. Zaten hiç sprey atmasam bile, dümdüz ateş etsem bile mermiler adamın kafasına gidiyor. Bu oyundaki en büyük hilelerden bir tanesi. Mobildeki insanlar rahat adam vursun diye yapılmış bir şey arkadaşlar. Şimdi bunu bir de kapatıp deneyelim. Bakalım şu an disable yaptık, kapattık bunu. Kapattığımız zaman spreyin nasıl sapıttığını hep beraber göreceğiz. Şöyle bir ayağına nişan alalım. Hatta şöyle biraz daha ileri gideyim ben. Şöyle ayağına nişan aldık arkadaşlar. Yine aynı sistemi yapıyorum. Sadece ateş ediyorum. Bakın ateş ettiğim zaman direkt kafaya geçiyor. Gördünüz mü? Bakın. Direkt kafaya geçiyor ve yukarıya gidiyor. Kafaya odaklamıyor. Oyun sizin e, yani şöyle bir şey var arkadaşlar oyunda. Siz mobilden oynarken uzağa rahatlıkla sprey atın, uzaktaki insanla daha rahat vurun diye böyle bir tane şey geliştirmiş oyun. Ee, yani aimbot geliştirmiş. Direkt namluyu adamın üzerine kaydırıyor. Şimdi duvar arkasından çok iyi anlamamış olabilirsiniz. Bir de duvarın önünden anlatacağım sizlere. Şimdi Aleyna duvarın önüne gelsene. Bir de Melih bana mermi verir misin? yedi altmış iki. Evet arkadaşlar şu anda yedi altmış ikilerimiz geldi. Bak yedi altmış ikiyi aldık. Aleyna da duvarın önüne geçti. Hatta şu biz arka duvara gelsene Aleyna. Burada karakter var yanında takılıyor. Duvara gel. Tamam. Şimdi bakın Aleyna şu an duvara geçti arkadaşlar. Hemen kontrol edelim. Şu anda ilk önce kapalıda göstermek istiyorum. Şimdi kapalıda sprey atacağım arkadaşlar. Dürbünü açtım. Bu şekilde. Ee, evet şuradan dürbünü açalım. Sadece ateş edeceğim arkadaşlar. Bakın şu çizgiye doğru ateş edeceğim. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Bakın. Ateş ettim. Hiçbir şekilde bir şey olmadı arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın sprey falan atmadım. Yine aynı yere getireyim size göstereyim ekranda. Bakın çizgiye nişan alıyorum. Şöyle çizgiye nişan alalım. Şöyle ekranı açtık arkadaşlar. Sadece ateş edeceğiz. Bakın. Hiçbir şekilde ekran yani eğim karaktere doğru kaymıyor kapalı olduğu zaman. Şimdi açacağız arkadaşlar. Şuradan hemen ayarlardan enable dedik, açtık. Şimdi enable dediğimiz zaman ne olacak diye merak ediyorsunuz. Arkadaşlar hemencik bahsediyorum. Yine aynı yere dürbün açıyoruz arkadaşlar. Çizgiye dürbünümüzü açtık. Sadece ateş edeceğiz arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmayacağız. Bakın.
Ne kadar kolsuz olursanız olun. Yani adamın yanına ateş etseniz bile adamı vuruyorsunuz. Mobil böyle bir oyun arkadaşlar. Mobilden bu oyunu oynamak çok kolay. Emülatörden gerçekten zor. Bak emülatörden oyunu oynamak gerçekten çok zor. Çünkü bu aim assist yok. Yakın mesafede zaten abi rastgele bile olsa vurursunuz diyorsunuzdur ama şu uzak mesafelere aim attığınız zaman altı x'te üç x'te direkt adamın üzerine kafa gidiyor. Bakın ateş edeceğim sadece. Gördünüz mü arkadaşlar? Direkt aim adamın üzerine kayıyor. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Siz yakın mesafede veya uzak mesafede adama ateş etseniz bile direkt gidiyor. Tekrar denemesini yapalım bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Direkt hiçbir şey yapmıyorum. Sadece ateş ediyorum. Şimdi diğer karakterimiz yine geçsin duvarın önüne. Tekrar göstereyim sizlere. Hatta biraz daha uzağa gidelim. Uzaktan deneyelim. Bakın uzağa geldik. Ta nerelere geldik. Tekrar nişan alalım şuraya. Bakın arkadaşlar nişan aldık. Şu anda açık değil mi? Adamın üzerine nişan almıyorum. Bak boşaldı bak. Hop. Bitti. Arkadaşlar bunu kesinlikle açmayı unutmayın. Çoğu arkadaşlar, çoğu telefonda bu kapalı. Normalde bunun açık olması lazım otomatik olarak. Bakın disable yaptım. Şimdi karakterimiz tekrar geçecek oraya. Tekrar göstereceğim sizlere. Bakın ateş ediyorum. Sadece yine aynı boşluğa ateş ediyorum. Bakın. Hiçbir şekilde keleş sapıtıyor. Yukarıya doğru kalkıyor ve eğim karaktere doğru kaymıyor arkadaşlar. Bu taktiği gerçekten kullanabilirsiniz. Şimdi bir de şundan bahsedeceğim. Şimdi karakterimiz şimdi duvarın arkasına geçsin şuraya. Azıcık kolu görünsün. Azıcık böyle birazcık daha gel. Tamam bak güzel. Birazcık daha gel. Çok az çok az. Çok az. Tamam okey güzel. Şimdi arkadaşlar burada aimbot açık. Bakın. Şöyle boşluğa doğru ateş edeceğim bak. Bak şimdi boşluğa doğru ateş aldım şu anda. Sadece ateş edeceğim. Yine hiçbir şey yapmayacağım. Bakın. Damage vurduk gördünüz mü? Arkadaşlar sadece boşluğa nişan alıyorum. Bakın şu an nişan aldım. Şöyle boşluğa bakın. Gördünüz mü? Yani duvarın arkasında bile olsa karakter azıcık kolu omzu bile görünse siz ateş attığınız zaman namlu ona doğru kaydığı için duvarın arkasında köşeden bile adamları vurabiliyorsunuz. Bu gerçekten bayağı zorlayıcı bir şey olmuş. Yani istemeseniz bile adamı vuruyorsunuz. Ya bak tekrar göstereyim. Mesela geldim abi şu tarafa. Şimdi mesela karakterimiz burada abi. Bak şimdi tık tık yapacağım. Mesela bunu tekli moda alayım. Şöyle. Şuradan otodan alalım silahımıza. Otodan tekliye aldık arkadaşlar. Şimdi bak. Kafasına basalım abi. Bak tık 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 tık. Adam bak abi tık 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 tık. Bak adamın üzerine kayıyor. Gördünüz mü? Arkadaşlar gerçekten yani hile gibi bir taktik. Bunu mutlaka oyunda açmayı unutmayın. Şimdi bir de normal maça gireceğiz arkadaşlar. Erangel veya Sanhok'a gireceğiz. Uzun mesafeyi nasıl rahat sprey atabileceğinizi göstereceğim. Yani uzun mesafe diye böyle bir kırk elli metre bir dürbünle veya tekrar e, gireceğiz arkadaşlar. Silahımıza bir üç x falan takacağız. Sonra uzun mesafeye nasıl bir sprey attığımızı da göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar e, birazcık bir araları açalım, biraz safları boşaltalım. Evet arkadaşlar şu anda da e, geldik Bootcamp'in tepesine. Burada ne kadar mesafemiz var? otuz iki metreye bir dört x sprey atmayı deneyeceğiz. Bakalım mobilde olay, e, emülatörde nasıl, bir de mobilde nasıl olay? Hemen bak abi şu anda kafasının yanına sprey atıyorum abi. Bir şekilde karakterin kafasına doğru bir kayma yaşamıyoruz. Gördüğünüz gibi tekrar atayım.
Bak burada ben vurdum. Abi bak şuna bak. Kesinlikle karakterin kafasına doğru bir kayma yaşamıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben buraya silahlarımı yere bırakacağım. E, bu arada arkadaşımız kaldırsınlar. Ben şöyle silahlarımı aynı şekilde yere bırakıyorum arkadaşlar. Mobil hesabımı getireceğim. Mobil hesaptan da uzaktan sprey atarken bakalım eğim nasıl kayıyor. Burada daha iyi göreceksiniz. Onu da hemencik sizlere gösteriyorum. Arkadaşlar şimdi hemen tekrar olayı gösteriyorum. Şimdi burada aimbot olayı kapalıyken deneyelim. Bakalım neler olacak. Açıkken neler olacak. Bakın. Kapalı. Zaten iki şarjör mermimiz var. Bakın abi ateş ediyoruz. Spreyimizi atıyoruz. Hiçbir şekilde kayma yaşamadık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adamın kafasına doğru hiçbir şey kaymıyor. Bakın. Ateş ediyoruz. Şöyle göstereyim. Ateş ediyoruz. Spreyimizi atıyoruz. Hiçbir şekilde kayma olmuyor arkadaşlar. Evet, bir de şimdi aimbot'u açalım bakalım. Aimbot bizi neler yaptıracak. Dürbünü açtık abi. Şimdi karakterin gene sağ omzuna doğru ateş edeceğiz. Başka hiçbir şey yapmayacağız. Bakın arkadaşlar. Evet, şu anda şuradan bir ateşimizi edelim hemen. Bakın direkt karakterin kafasına doğru aim kayıyor arkadaşlar. Birazcık aşağıdan başladığım için çok kaymadı. Evet, şimdi tekrar gösteriyorum abi. beş elli altımızı bulduk. Bak abi hiçbir şekilde sprey atmıyorum. Direkt kafaya kayıyor aim. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Direkt aim karakterin biraz şu kadar yakınına ateş ettiğiniz zaman bile, yani yaklaşık şurasıyla şurasının arası bir yani otuz kırk santim var. Gördüğünüz gibi otuz kırk santime ateş ettiğiniz gibi direkt oraya, oraya kayıyor. Hatta size dürbünü açmadan göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde daha rahat anlayacaksınız. Bakın. Şuradan mesela ateş edeceğiz abi. Gördüğünüz gibi ben hiçbir şey yapmıyorum. Sadece ateş ediyorum. Aim direkt karakterin üzerine koyuyor. Bir de yerdeyken işe yarıyor mu ona bakalım abi. Yok, yerdeyken herhalde karakter işe yaramıyor gibi. Şimdi son karakterimize de bakalım arkadaşlar. Son karakterimiz o da sabit bir şekilde dursun. Bir de onu da göstereyim üzerine. Bu şekilde göstereyim ki rahatla anlayın arkadaşlar. Bakın yaklaşık elli metre mesafe var. Sadece ateş edeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmadım. Ne sprey attım ne bir şey. Yanına ateş ettim ve karakter öldü. Arkadaşlar umarım aim sisteminin, yani nişan yardımının ne işe yaradığını anlamışsınızdır. Lütfen bunu oyunda açın mobilden oynuyorsanız. Çünkü birçok oyuncuda, yani benim şu anda seste konuştuğum bu arkadaşların birçoğunda bile telefonda bu otomatik olarak kapalıymış. Bunu açtıktan sonra birçok oyuncu çok daha iyi oynamaya başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi otuz metreye kırk metreye rahatlıkla hiçbir şey yapmadan sadece atış ederek bile adamları öldürebiliyorum. Aim çünkü karakterlerin üzerine kayıyor. Yani sadece atış etmeniz bile yeterli. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.